Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tek sırada ilerleyen çok tatlı, çok şık duran bir kum boncuk oyası paylaşacağım. Malzemelerim önümde, hemen şöyle kısaca bilgilerini vereyim. Bordo bir yazma kullanıyorum. İpim Yabalı marka, şöyle sekiz yüz on dört numara. Ben model olarak çıkaracağım için arkadaşlar ipime yeterli derecede kum boncuğumu dizdim. Kum boncuk demişken hemen şöyle boncuklarımı da yakından göstermek istiyorum sizlere. Evet, kum boncuklarım çok şık. Gold rengi bordoya gold rengi yakıştığı için bu şekilde gold seçtim. Bunlar diğer kum boncuklardan farklı olarak arkadaşlar son zamanlarda çokça tercih edilen fırınlanmış kum boncuklar. Diğer boncuklara göre biraz daha pahalı ve biraz daha böyle yapı olarak bombeli duruyor. Daha tok duruyor arkadaşlar. Tığım yirmi iki numara. Siz hangi numarayı kullanıyorsanız o tığla devam edebilirsiniz. Tığ battılarımdan bahsetmek istiyorum. Tığ battılarımı arkadaşlar üç zincirle sık sayılabilecek bir ayarda ben başka bir model için tığladım. iki zincirli tığlama da yapabilirsiniz. üç zincirle yazmanızın kenarını tığlayacaksanız çok seyrek yapmamaya özen gösterirseniz modeliniz çok güzel oturur ve hemen sizlerle modelimi de paylaşmak istiyorum. Zaten kenardan görünüyor. Evet, modelim de bu arkadaşlar. Şöyle netleştireyim, yakından göstermeye çalışayım sizlere. Harika bir model, tek sırada ilerliyor dediğim gibi ve gayet de göz dolduran şık bir model. Yapımı da inanın oldukça kolay. Hatta şöyle de yapıp göstermek istiyorum sizlere modeli. Modelimiz bu. Sizleri bekletmeden de hemen yapılışına başlayalım. Hadi bismillah diyelim. Şöyle oyanın başlangıç kısmını da göstereyim sizlere. Oyaya başlarken herhangi bir tığ battığından arkadaşlar şöyle ipimizi bir sık iğne ile sabitliyoruz. Ben de bakın kaldığım yerde ipimi sık iğne ile sabitlemişim. Bir zincirimi çekiyorum. Çok uzun olmayan arkadaşlar bir örümcek yapıyorum. Bu şekilde örümceğimin bakın boyutu yani iki, iki zincirli iki tığ battı boyutunda diyebiliriz. Hatta biraz daha uzatmak istiyorum. Çok küçük oldu. İlk başta yaptığınız zaman örümceklerinizin boyutu aynı boyda olmayabilir. Ona takılmayın. bir, iki, üç kere doluyorum ipimi tığıma. üç tığ battı atlayıp dördüncüden giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki ve sonra iki olacak şekilde dolgumu kapattım.
Daha sonra altı tane boncuk alıyorum. altı tane boncuğumu şöyle bir zincirle kilitliyorum. Daha sonrasında şöyle bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Bir tane daha boncuk alıyorum. Boncuğumu kilitlerken çok sıkı olmayan bir zincirle kilitleyip arkasından bir zincir daha çekiyorum. Bu şekilde arkadaşlar bakın oyamın arkasından boncuğumu bu şekilde parmağımla bastırarak yerleştiriyorum ve üç sağda üç solda kalacak şekilde boncuğumun ortasından şöyle sık iğne ile sabitliyorum. Daha sonra ipimi iki kere doladım. İp tığıma dolgumun üzerinden giriş yapıyorum. Bu şekilde boncuğumu bu şekilde de tutuyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki olacak şekilde dolgumu dört kere de kapattım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Dolgumun üzerine kapattım. İlkini üç zincirle, diğerlerini iki zincirle yaptığımız sekiz tane pimpirik yapıyoruz. üç zincirle yapmıştım. Onu bir sayıyorum. iki zincir çektim, kapattım. iki, iki zincir çektim, kapattım. üç, dört, beş, şu boncuğu iteyim. altı, yedi ve sekiz. sekiz tane arkadaşlar pimpiriğimizi dolgumuzun üzerine bu şekilde dolduruyoruz. Dolgumun kalan kısmına da sekiz tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. sekizinci sık iğnemi aynı tığ battımın içerisine yapıyorum. Bakın bu şekilde. Daha anlaşılır olsun diye bir tane daha yapmak istiyorum. Şöyle tığımı, şu boncuk bana zorluk çıkartıyor, ilerleteyim. Bir zincirimi çekiyorum. Tekrar aynı boyda bir örümcek yapıyorum. Şöyle. İpimi tığıma üç kere doluyorum. Arada üç tığ battı bırakıp dördüncüden giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki ve sonra iki olacak şekilde arkadaşlar dolgumu kapatıyorum. altı tane boncuğumdan aldım. Boncuklarımı bu şekilde kilitledim. Daha sonra şöyle bakın bir zincir çekiyorum. Arkasından bir tane daha boncuğumu aldım. Bu boncuğumu kilitlerken şöyle arkadaşlar bakın çok sık olmayan bir zincirle kilitliyorum. Arkasından bir zincir daha yapıyorum. Şöyle bakın.
Bu tek boncuğumu boncuklarımın arkasından yerleştirince zaten bu şekilde parmağımızla bastırınca direkt olarak ortaya yerleşiyor. Sağda üç, solda üç boncuk kalacak şekilde arkadaşlar. Orta boncuğu da kilitliyoruz. Şöyle yapayım. Kamera önünde de biraz uğraştırıcı oluyor ama şöyle yapalım. Bakın ortadan yerleştirdiğimiz zaman direkt boncuğumuz bakın orta kısma bu şekilde yerleşiyor. Daha sonrasında ipimi tığıma şöyle iki kere doluyorum. Dolgumun üzerinden giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki olacak şekilde dört kere de dolgumu kapattım. İlkini üç zincirle yapıyoruz. Diğerlerini iki zincirle yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane iki zincirli pimpirik yaptıktan sonra bu şekilde yukarı yerleştiriyorum dolgumu ve dolgumun kalan kısmına da yedi tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. sekizinci sık iğnemi aynı tığ battımın içerisine yapıyorum. Oyamız bu şekilde arkadaşlar, yazmamızın dört kenarı boyunca devam ediyor. Bakın bu iki tane sizinle birlikte şimdi yaptığım ütüsüz olan, tabi ütülenince boncuklar oyada, boncuklar da çok daha güzel yerleşiyor. Gerçekten çok tatlı bir model. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Desenli yazmalara da uygulayabilirsiniz modeli arkadaşlar. Şöyle sökülmesin diye aslında bir tane boncukla kilitleseydim ama neyse sonra yaparım onu artık. Bakın oya gerçekten harika bir model. Tersinden de gösteriyorum. Tersi de arkadaşlar yani e, evet iplik biraz arkadan kapatıyorum ama tersi de muntazam duruyor modelin. Şöyle yaparsam oyamı daha güzel göstereceğim. Evet, oya bu şekilde. Desenli yazmalara uygulama yapacağınız zaman şöyle ipi yazmanızın kendi taban renginden seçin. Boncukları da arkadaşlar yazmanızda bulunan e, e, en çok renkten seçerseniz oyayı desenli yazmaya da uygulayabilirsiniz. E, bu boncuklardan illaki almak zorunda değilsiniz. Ben videonun başında fırında, fırınlanmış boncuk dedim ama illa bu boncuklardan almak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Diğer kum boncuklarla da çok güzel olan, çok yakışan bir model. Bugünlük benden bu kadar.
Elimden geldiğince ayrıntılarıyla göstermeye çalıştım. Beğenileriniz benim için çok çok kıymetli arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Oyalarımın yakın görsellerini de Ayşeoyalım Instagram sayfamda bulabilirsiniz. Takibe değer bulursanız da mutlu olurum. Arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Önemini belirtmek için tekrarlıyorum. Sizleri çok seviyorum. Bir başka oyada, bir başka görselde, bir başka güzellikte buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.